Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve her zamanki söylemimizde lütfen abone olalım, videoları beğenmeyi unutmayalım. Şimdi bu videomuzda divan edebiyatı, yani klasik edebiyat olarak anılan divan edebiyatını, 13. yüzyılda başlayıp 19. yüzyıla kadar devam eden divan edebiyatını ele almaya çalıştım ki genel özellikleriyle başlayıp oradan devam ettim. Tabii seri videolar şeklinde olacak. Bu videoda da öncelikle genel özelliklerini bir takdim edelim. Bir kavram haritası takdim edelim. Ondan sonra da ver elini diğer sanatçılar, dönemler, yüzyıllar gibi olsun istedim. Şimdi divan edebiyatı ile ilgili olarak ne diyor? Osmanlı edebiyatı, yüksek zümre edebiyatı, saray edebiyatı gibi adlarla anılan bir edebiyattır. Şimdi divan edebiyatı bu tarz isimlerle anılıyor diye efendim eleştirenler de var. Diyor ki yani İskender Palı'dır, Hayati İnanç'tır. Yani ne saray edebiyatı canım. Yani halkın içinden de bir edebiyattır. Yani bu tabii onların görüşüdür ayrı ama ÖSYM'nin tanımlaması itibariyle, ders kitaplarında geçen durum itibariyle biz tanımlamalarda bulunuyoruz. Ve hani bizim takdim etmemiz gereken, polemik oluşturmadan takdim etmemiz gereken durum bu. 13. yüzyıl ile 19. yüzyıllar arasında etkili. 19. yüzyılda malumunuz Tanzimat Edebiyatı diye bir edebiyat başlıyor. 1839'la birlikte. Daha doğrusu 1860 tam olarak Tanzimat'ın başlangıcı. Arap ve İran edebiyatının etkisiyle şekillenen bu edebiyatta sanat yapmak esastır. Yani mevzu ne? Mevzu en güzel sözü yakalamaya çalışmak, en etkili ifadeyi ortaya koymak. Yani artistik sanatlar mı hocam diyebilirsiniz. Şöyle diyelim, kaliteli söylemi, kaliteli sözü yakalamak. Nesir türünde eser üretiyor mu hocam bunlar diye içinizden geçebilir. Evet, üretiyorlar ama asıl manada Türkler zaten şair bir millettir değil mi? Şiir ön plandadır ve şairler <clears throat> gerçekten çok iyi eğitim almış kişilerdir. Yani medrese eğitimi var tabii ki o dönemde, ancak Arapça ve Farsça biliyorlar vesaire. Yani öyle hani canım sıkıldı, bende bir istidat kabiliyet var, güzel de sözleri arka arkaya sıralıyorum, o halde ben divan şairi oluvereyim gibi bir durum söz konusu değil. Bir eğitim var ve Fuzuli diyor ki şiir bir ilim işidir. Eğer şiirde ilim olmazsa temelsiz duvar gibi o şiir çöküverir diyor. Efendim işte onun gibi bir şair önceki şairlerden biraz böyle bir şeyler bilecek, yani 10.000 beyit kadar ezberliyor, olaya bakar mısınız? Sonra bir müddet şiirle ilgilenmiyor, onları unutuyor yani bir manada. Sonra da şiir yazıyor. Yani şiir yazma serüveni birdenbire gerçekleşen bir durum değil. Şiirlerde bir ölçü kullanılmıştır elbette ve bu ölçü aruz ölçüsüdür. Arap edebiyatından almışız.
Ve işte o dönemki dile veya ahenge uyan bir ölçü olarak, yani musiki olarak bunu kullanmışlar. Aruz ölçüsüdür. Hocam ne mi lazım, niye kullandılar falan diye ayrıca itiraz edebilirsiniz. Yani divan edebiyatında aruz ölçüsü vardı canım arkadaşım. Şiirlerde başlık var mı? Hayır. Bizi başlık kullanma serüvenimizde İbrahim Şinasi'nin şiire başlık koymasıyla başlıyor. Yani 1860'ta. Ve tabii ki başlık maalesef yok. Şiirler nazım şekilleri ve redifleriyle anılıyor. Yani su redifli kaside ki burada da ifade ediyorum güneş redifli kaside. Yani bunlar böyle, yani redifleri su veya güneşte bitmiş, o yüzden. Yani bir şarkının, murabbanın veya diğer işte gazelin falan şeklinden yola çıkarak, içeriğindeki ifadelerinden yola çıkarak diyorlar ki bu şarkıdır, bu müstezattır, bu şudur, budur gibi böyle tanımlamalar olmuş. Yani senin de bilmen gerekiyor. Yani o aşinalık olmadan da bu falan gibi bir tanımlamada bulunamıyorsun. Divan edebiyatı bir nazirecilik geleneğine dayanan edebiyat. Ne demek hocam bu nazire diyebilirsiniz. ÖSYM de zaten nazireyle de ilgili soru da soruyor veya işte tanımından yola çıkarak bilgilerden hangisi yanlıştır değildir gibi sorular oluyor ya hani. Nazire bir şairin yazdığı bir şiire başka bir şairin ondan daha güzelini, daha güzelini, daha etkilisini aynı konuda, aynı ölçüde, aynı nazım şekliyle yeni bir şiir oluşturarak takdim etme. Yani böyle şiirlerden oluşan eserlere de nazire mecmuaları deyivermişler efendim. Yani adam daha iyisini ben yaparım. Hocam bu horoz dövüşü mü? Hayır, öyle demeyelim. Yani tatlı bir yarış diyelim can dostlar. Şiirlerde genellikle nazım birimi beyit. Birim deyince sayısal bir ifade aklına gelsin ve beyit nazım birimiyle <clears throat> oluşturuluyor. Yani ön planda olan beyit. Şiirlerin bütün güzelliğine değil, yani bütün her tarafının mükemmel olmasına gerek yok diyorlar. Parça güzelliği, en güzel beyti yakaladım mı olay bitmiştir diyor, önem veriyorlar. Kafiye nedir? Kafiye göz içindir efendim burada. Neden göz için? Yani hocam yani böyle hani göz için ne demek diye, yani burada bir resim yapıyorlar. Hayır, o değil. Tam ve zengin uyak tercih edildiği için göz için kafiye, yani dolgun gelecek manasında bir tanımlama var. Şiirlerde bazı kalıplaşmış benzetme ve mecazlara yer veriyorlar. Yani bu benzetme mecazlar belirli kelimeler mazmun olarak, mazlum değil efendim, yani ayrılamam gibi böyle bir Emrah taklidi değil, mazmun olarak adlandırılıyor.
Servi boy için mesela, gonca ağız için, nergis göz için kullanılıyor. Yani işte çeşitli organlar çeşitli kelimelerle aktarılmış. Sadece organlar değil, başka durumlarda. Efendim işte tabii kaş için keman falan gibi kullanılıyor. Ben uzatmak istemedim, burada belirli kelimeleri yazdım. Tabii mazmun sözlüğü var efendim. Yani ansiklopedik sözlük diye İskender Pala'nın bir sözlüğü var değil mi? Ödüllüdür o. Konuşma dili rahatlığı ile oluşturulan bir şiirle karşılaşılmıyor. Niye? Çünkü konuşma dilinin rahatlığı olursa böyle Arapça, Farsça tamlamalar falan var. Adamlar en iyisini yakalamaya çalışıyorlar. Sanatsal bir durum söz konusu o yüzden. Ve kuralların ön planda olduğu, yani yüksek tabakaya hitap eden kültürlü kimselere seslenen bir edebiyat, divan edebiyatı. Yani hocam biraz gömmüş mü ne falan diye içinden geçebilir. Hayır, gömme değil, yani tarz bu diyor. Yani istersen buyur sen de bu tarza aşina ol veya yaklaş diyor. Divan şairleri genellikle mahlas kullanıyor. Kullanmayan var mıdır? Vardır belki. La edri falan diye böyle şiirler var. Kime ait olduğu bilinmeyen falan. <clears throat> Ve bu mahlasa takma da şiirlerin son kısmında yer veriyorlar. Yani genellikle son kısım tabii ki %98 oranında. Klasik aşk hikayeleri, tarihi ve mitolojik ögeler, tasavvuf öğretisi şiirlerde yer alan konular. Ve şiirlerin toplandığı eserlere de divan deniyor. Ha hocam şimdi jeton düştü. Yani divan edebiyatı denmesinin nedeni bu mu? Evet, bir manada bu. Divanın küçüğüne de divançe deniliyor. Hocam kemençe gibi olmuş bu diyebilirsiniz. Yani öyle bir isim vermişler. Nesirlerin toplandığı esere münşaat deniliyor efendim. Münşaat, münşi de nesir yazan adama denir. Ve yani böyle bir kavram da bilinsin diye ifade ettik. Gazel, kaside, murabba nereden gelmiş? Arap edebiyatından edebiyatımıza girmiş. Yani divan edebiyatına giriyor. Mesnevi, Rubai İran edebiyatından giriyor. Tuyu ve şarkı biz Türklerin kazandırdığı nazım şekli olarak divan şiirinde karşımıza çıkıyor. Evet can dostlar, şimdi divan şiirinde şairler gerçek aşığı dizelerinde aktarmaya çalışmışlar ki bu şairlerin şiirleri mecazi açıdan ilahi aşka dönüşen bir aşkı da anlatabiliyor. Gerçek aşık sevgilinin yüzüne bakamaz. Onun için sevgilisinin eşiğinde can verene değil, sağ kalana şaşılmaktadır.
Aşık derdi çoğaldıkça pişen, olgunlaşan bir kişidir. Yani genellikle şiirlerde bunlar vurgulanıyor. Fuzuli, bende Mecnun'dan füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem, Mecnun'un ancak adı var diyor. Yani bende diyor bir aşıklık kabiliyeti var diyor. Mecnun'a ait olan veya Mecnun'da bilinen bu kabiliyet bende de var. Ama asıl sadık olan aşık benim. Mecnun'un adı var efendim, yani onun adı çıkmış, ben daha büyük aşığım gibi böyle bir tanımlamada bulunuyor. Şimdi bununla alakalı hani gerçek aşık kimdir nedir diye böyle bir efendim bir hikayeyi takdim etmek istedim. Vaktiyle bir adam sultanın kızına aşık olmuş. Sultanın kızı nereye giderse o peşinden gider. O atla giderse koşturur arkasından seyirtirmiş. O yani o hanımefendi çarşı pazar dolaşırsa birilerinin arkasına saklanır, onu seyredermiş uzaktan. Kız peşinde birinin olduğunu anlayınca babasına, "Babacığım, beni takip eden kişi itibarımı zedeliyor. Buna bir çare bul" demiş. Sultan da kızını rahatsız eden adamı buldurmuş, getirtmiş huzuruna. Sultan demiş ki, "Bir edensiz adam, sen benim kızımın peşinde dolaşıyormuşsun." Adam da, "Evet sultanım, dolaşıyorum" demiş. Sultan, "Niçin dolaşırsın?" Adam, "Seviyorum onu, aşığım ona" demiş. Sultan, "Bu ne küstahlık? Sen ne cüretle benim kızımı sevdiğini söylüyorsun? Sana 2 saat müddet veriyorum, ya ülkemi terk eder gidersin ya da kelleni vurdururum" demiş. Delikanlı da düşünmüş, taşınmış ve başını kaldırıp, "Hünkârım, anladım" demiş. Biraz sonra, "Siz kızınızı buralarda bana yar etmeyeceksiniz. Bari ben yola koyulayım" demiş. Sultan da, "Cellat çabuk gel" demiş. Vezir araya girmiş, demiş ki, "Suçsuz, günahsız birini mi öldürteceksiniz?" Sultan, "Bu adam suçsuz ve günahsız değil. Eğer kızımı gerçekten seviyor olsaydı, kızımı sevdiğinin ispatı olarak derdi ki, işte boynum burada. Boynumu vursanız bile buradan gidecek değilim. O zaman da ben onu kızımla evlendirip yerime varis bırakacaktım. Bu adam sahtekardır. Önce seviyorum diyor, ardından sevdiğini göstermeden <clears throat> canının derdine düşüp gitmek istiyor. Onun için böylelerin yaşaması uygun değil" demiş. Hocam yani hikaye çok acıydı. Neden vurdurtturuyor falan boynunu? Böyle de olur mu diyebilirsin. Evet, yani bu bir hikaye, kıssadan hisse. Yani seviyorsan cesur ol gibi. Evet, şimdi divan edebiyatında şiirle başlayınca neler göreceksin? Divan edebiyat nazım şekilleri bir beyitle kurulanlar, yani gazel, kaside, mesnevi, müstezat ve kıta. Efendim dörtlükle kurulanlar rubai, tuyu, murabba, şarkı.
Efendim bentle kurulanlar, terkibi bent, tercihi bent, muhammes, müseddesi, müsebba, taştir, tar diye ben seçtim. Her şeyi yazmadım. Şimdi çok da böyle hani bunaltmanın anlamı yok. Yani ÖSYM ne soruyor, öğretmenler sınavlarda ne soruyorsa onları takdim etmeye çalıştım. Şimdi can dostlar, güzel insanlar, gazel 5-15 beyitten, kaside 33-99 beyitten, mesneviler beyit sınırı yok. Müstezatlar aynı gazeller gibi bir uzun bir kısa dizeden oluşan 5-15 beyit gibi oluşturulan kıtalar yine gazelin özel biçimi. Yani gazelin matla beyti olmayan şekli 2 veya 12 beyit arasında değişen şekiller bunlar. Rubai efendim tek dörtlük. Hocam bir dörtlük mü yani? Evet. İran edebiyatından edebiyatımıza giriyor. A, A, X, A biçiminde oluyor ve bizim maniye benziyor. Tuyu Türklerin kazandırdığı aynı rubai gibi özel bir kalıpla, aruz kalıbıyla yazılıyor. Gene A, A, X, A biçiminde. Efendim murabbalar 3 veya 7 dörtlükten oluşuyor ve tabi bazen dörtlükteki son dizeler tekrar ediliyor ki buna mütekerrir murabba falan deniliyor. Şarkılar da yine son dizeler tekrar edilecek ki bunlara nakarat diyoruz malumunuz. Türklerin kazandırmış olduğu bir nazım şekli bestelenmek üzere yazılmış olan şiirler ilk dörtlüğü karakteristik özellik taşıyor. Terkip bent 5 veya 10 beyitin bir bent olduğu ve sonra vasıta beyitleriyle diğer bentlerin birbirine bağlandığı özel şekil. Tercih bent de aynı şekilde ancak vasıta beyitleri tekrar edildiği için tercih bentten böylelikle ayrılıyor. Daha çok felsefi konular tercih bentte aktarılıyor. Muhammes beşli dizeden oluşan, beş dizeden oluşan aslında murabbanın beşlisi diyebiliriz. Yani o dörtlüydü, bu beşli. Ve bu şekilde 3 veya 7 bentten oluşan şiirler. Sevilmiş de bu arada muhammesler, yani epey yazılmış. Müseddes altılı, müsebba yedili, taştır onlu, tar diye yani yine beşli falan ama yani ben burada hani kavram olarak nerede ne geçiyorsa onları takdim etmeye çalıştım. Bunların detayına diğer videoda tabii ki gireceğim. Şimdi şöyle bir genel olarak genel anlamda bir takdim etmeye çalıştım. Canım arkadaşım, beni sabırla dinledin. Teşekkür ediyorum. Yani genel özellikleri takdim ettik. Divan edebiyatı nedir ne değildir şöyle bir takdimde bulunduk. Bundan sonra tabii ki özele ineceğiz. ÖSYM nerelerden soruyorsa onlara da değineceğim. Ki hani devamı var ama yani video çok uzun oluyor. O yüzden bak şöyle bir küçücük göstereyim. Evet, gazel falan neler oluyormuş gibi. Evet, diğer bir videoda devam et hocam. Sen kalasın canım arkadaşım. Beni takip et. Videoları beğenmeyi unutma. Arkadaşlarımıza tavsiyede bulunalım tabii. Böyle bir adam var yani bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi. Kendine iyi bak. İyi günler diliyorum canım arkadaşım.